Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe BoMBa LaMa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum ama ne videosu çekiyorum arkadaşlar? Şimdi anlatacağım. Ertuğrul Bey arkadaşlar, kısacası ilk şunu söyleyeyim. Ben saçımı uzattım bu arada. Ertuğrul işi var. Bana da tabletini verdi arkadaşlar oynamam için. Ben de aldım tabi. Dedim bir video çekeyim. Şu an Ertuğrul'un haberi yok. Şöyle görüyorsunuz. Borfenbek Ertuğrul'un hesabındayım arkadaşlar. Ve şu an Ertuğrul'un hesabını kurcalayacağız arkadaşlar. İlk başta ne yapalım mesela? Ne yapalım biliyor musunuz? İlk başta direkt aklıma gelen şey, ilk bir profiline girelim. Şunu da şuraya alalım. Tamam mı? Sonra profilinden özelleştire girelim. Ne diyor? Anne ben Fanny ile evleniyorum demiş. Tabii şuraya koyalım. Buraya ne yapalım biliyor musunuz? Yazalım, ne yazalım? En iyisi bu burada kalsın. Şöyle ne yazabiliriz? Ben dünyanın en kötü oyuncusuyum. Arkadaşlar Ertuğrul'un haberi olmadığı için şu an Ertuğrul'un hesabından bakabilirsiniz. Geçmişine bakalım. Tam bozgun almış. <laughs> Şimdi mesela arkadaşlarında en fazla ligi olan ne var mesela bakalım. Böyle arkadaşlar var. Şunu silelim mesela arkadaşlıktan. Sildim. Arkadaşlar dışarıda çok ses vardı. Hem ezanın bitmesini bekledim arkadaşlar. Hem de traktör sesi hala geçmedi. Ama yapacak bir şey yok. Onun için çok özür dilerim arkadaşlar. Şöyle tekrardan görüntümü açtım arkadaşlar. Şimdi ne yapabilirim? Bir dakika. Ertuğrul'un şu etkinlik var biliyorsunuz. Parçası var mı bakalım. Tamam, bunu sonra yaparız. Bir dakika. Şuraya girelim, tamam mı? Takasa girelim. Oo tamam, var mis. Satın al dedim. Emin dedim.
Şimdi kullan dedim. Ha, başka bir şey alayım mı? Ertuğrul arkadaşlar çoğu istiyor. Ben <laughs> başka bir şey alayım mı? Ama ya Ertuğrul beni döver ya. Ben o yüzden çoğuyu alacağım. Tamam mı? Seçtim çoğuyu. Gördüğünüz gibi Ertuğrul'a çoğuyu aldım arkadaşlar. Bence güzel kostüm, pop düşkünü. Baksanıza zıplıyor. Oo, havalı. Bayağı bir güzel kostüm ama. Gördüğünüz gibi aldık. Sonra şurada bir tane daha etkinlik var. Burada Ertuğrul'da 5 tane var bakalım. Çevirelim bakalım <laughs> ne çıkacak. Hadi bakalım bir şey. Tamam, fırtına rozeti çevir. Yine fırtına rozeti bir kez alalım. Fırtına rozeti veriyor full. Buna ne alalım Ertuğrul'a, ne alabiliriz? Parça alalım. Neyse bitti. Bu kadar, tamam. Şimdi ben çantaya gireyim. Böyle bayağı bir deneme kartı kullanayım Ertuğrul'a. Böyle arttır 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 arttır. Böyle 6 tane kullanalım deneme kartı. Şöyle görüyorsunuz zaten. Kere 6 günlük kullandım. Hepsi bir günlüktü arkadaşlar. Şimdi ise bu İmparatorluk Şövalyesini harcayalım. Kendime atacağım ben. Popülerliğim yükselsin. Bu arada siz de bana atmayı unutmayın arkadaşlar. F12 dedik. Arayalım. Atalım bir tane. Evet, mis gibi bir tane İmparatorluk Şövalyesi aldık. Bir tane daha atalım. Bu arada arkadaşlar günde 2 tane atabiliyorsunuz. Bilmiyorsanız hani. Hemen bir tane daha atalım. Oh mis mis. Ertuğrul'un hesabına çok bir şey yapamadık ama. En azından çoğu aldık arkadaşlar ya. Çıkalım şuradan. Sonra cama şunu azıcık küçültelim. Bu arada çevrim içi arkadaşları var. Sonra ne yapabiliriz mesela? Marketine girelim bakalım. Çekiliş. Büyülü çarkı falan da yok. Neyse çevirelim, belki çıkar. Hadi be. Neyse çıkmadı. Şimdi girelim hazırlığa. Hazırlıkta neleri var? Şimdi Ertuğrul arkadaşlar kesin savaşçıya biriktiriyordur ama savaşçısı var. Şöyle şunları seviye basalım. Yok, yetmedi. Tamam olsun.
Şimdi ne yapabiliriz mesela? 7000 lirası var. Çok güzel bir şey geldi aklıma. Anlamışsınızdır belki. Lan neredeydi o ya? Pardon arkadaşlar. Heh, hazırlık. Alayım mı arkadaşlar? Hayvan gibi parası gidecek. Aldım. Vallahi 4000 lirası kaldı. 4600 lirası. Lan iyilik yaptım. Teşekkür et bari. <laughs> Bak savaşçı amblemi çıkardım. Savaşçı amblemi istiyordu arkadaşlar o funny için arkadaşlar. Sonra etkinlikte neler var bakalım bakalım. Kaynakları iniyor. Bakalım. Neler yapabiliriz? Sonra aslında bir dakika. VSZ kulüp gireceğim arkadaşlar. Ve feedleyeceğim bilerekten. VSZ kulüp. Basit yapalım. Tamam mı? Arkadaşlar bilerekten fitleyeceğim. Takımdakilerin bana sövmesini istiyorum arkadaşlar. Hemen girelim. Hızlıca. Bu arada Ertuğrul'un profili funny koymuş. Hemen bir fidleyelim. Kaybedersek çok güzel olur. Böyle hiçbir şey yapmayacağım. Fidleyeceğim arkadaşlar. Hadi hadi. Arkadaşlar şimdi maça girdik. Gords Clint.
Ne yapıyorsun abi?
Ananız.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum Ertuğrul geldi lan.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum bak ne yapıyorsun?
Oğlum bırak lan. Oğlum maç girdim, maç girdim.
Ağzını sıçayım.
Vallahi maç girdim.
Ağzını sıçayım senin ben.
Ne oldu?
Ya geri zekalı ya.
Şöyle göstereyim. Oğlum ne oldu lan?
Ya geri zekalı niye giriyorsun? Sadece hesap verdim sana funny öğrenin diye. Şifreyi verdim oncalık.
Oğlum maç girdim işte. <laughs> Ne istiyorsun?
Ağzını sıçayım senin ben. Niye giriyorsun oğlum?
Oğlum giriyorum işte.
Ne bu?
Yanıma geldi bir de.
Ya bir de VS'ye girmiş geri zekalı.
Gortu. <laughs> Ne oldu oğlum?
İnşallah bir boklar yapmamışsındır.
Bir şey yapmadım ya. Sana kostüm falan aldım.
Bana bak. Öyle etkinlikten bir boklar yaptıysan var ya döverim seni.
En sevmedim.
Hele hele Xbox aldıysan sıçarım ağzına.
Şaka şaka. Bak arkadaşlar da şahit, kostüm aldım.
Tövbe be. Bak etkinlikten hele bir.
Çoğunun kostümünü aldım.
Başka umarım onu almışsındır.
Bak çoğunun kostümünü aldım.
Umarım onu almışsındır.
Seni sevdiğini biliyorum çünkü.
Umarım onu almışsındır. Ben çok seviyorum mu?
Oğlum çoğu istiyordun ya.
Çoğu istemiyorum ki ben. Orada şey alacaktım, Alfa'yı alacaktım ben.
Ya çek git.
Salak o mu alır? Kacaya bak be zengin. Arkadaşlar bu arada şey karaktersiz benden önce salak ya. Kafan ne bu? <laughs> Tövbe.
Oğlum geri zekalısın ha.
Oğlum rastgele atıyorum işte.
Arkadaşlar bu arada 50 abone kostüm çekilişi var. Yani oğlum salak mısın sen? Geri zekalı ya.
Oğlum ya tuş takıldı.
Ya siktir orada tövbe.
Ya oğlum tuş takıldı. Geri gitmeye uğraşıyorum ben.
Senin telefonundan kaliteli lan bu. İbine. Şarj da az ya öf.
Bekle. Başka bir şey alacağım ya.
Full mana al şuna.
Oğlum ya bekle, başka bir şey alacağım.
Oğlum salak mısın lan sen?
<laughs> Oğlum ne yapayım ya?
Bok ediyorsun hesabı. Umarım bir şeyler yapmamışsındır. Bak benim özel şeylerim var orada.
Oğlum bakarsın.
Bakacağım. Videoyu da kapatmayacağım. Kaç dakika oldu lan? 9 dakika. Maşallah haberim de yok. Sana Allah'tan hesabı verdim. Böyle funny öğrenirsin diye. Bir de bana diyor funny öğret. Geri zekalı sana öğret.
Oğlum tuş takıldı yine.
Oğlum bak kızdırıyor.
Oğlum gidemiyorum.
Lan yürü git şuradan.
Tuş takıldı.
Senin ağzına sıçayım ben. Bok ediyor hesabı ya. Ver şunu be.
Hayır oğlum ya, ben oynayacağım.
Aa, oynama bilmiyor.
Bana verdim, ben oynamak istiyorum.
Son funny videosunu çok beğendiniz arkadaşlar.
Tamam bunları alayım.
Eminim beğendi herkes. Bunun uğruna kostüm çekilişi var. Haberiniz olsun. Oğlum bak boklar yapıyorsun değil mi?
Oğlum bir şey yapma. Ya bunu almayacağım.
Adamlara falan küfür etme sakın. Oğlum bak.
Adam 3'te 3 attı. Çıt atayım mı?
Hele bir, hele bir.
Belki biri ölür.
Karaktersiz ya. Oğlum salak mısın sen?
Ne oldu?
Efektleri falan açmadın değil mi? Bir dakika arkadaşlar.
Oğlum bir dur lan.
Ha tamam akıcı. Zaten şarj çabuk bitiyor. Adam kes lan.
Lan ulti yanlış yere attı ya.
Evet sen karaktersin önde gidiyorsun ha.
Oğlum. Dur. Oha kill aldım.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum.
Ya geri zekalı ya.
Yanlışlıkla girdim ya. Yanlışlıkla girdim ya. Neyse al.
Bok yanlışlıkla girdin.
Oğlum yanlışlıkla girdim.
Tuş takıldı diyor.
İkisinde tuş takıldı. Oğlum bu ne ya?
Ben sen gibi fakir değilim abicim. Dünyalar güzel tablet aldım ben önce. Bak şımarma.
Oğlum ya yok bir şey.
Harbi döveceğim ha. Hele bir at.
Hayır hayır. Bu arada ben çok kostümünü almadım.
Neyi aldın? Hele senin götünü çöp.
Johnson'unkini aldım oynarsın diye.
Uf! Geri zekalı. Benim Johnson kostümüm var.
Olsun bir daha olsun diye.
Karaktersiz şerefsiz. Ya salak ya.
Ya abi yine ulti yanlış yere attı ya.
Lan döndürsene. Ya salak.
Dönmüyor ki.
Salak bu çocuk ya. Yemin ediyorum salak.
Bak tuş takıldı, gitmiyor.
Ya ben hiç anlamıyorum zaten. Salam ya ben. Bak adam bile giremiyor belki sen.
Tuş takıldı. <laughs> Tuş takıldı. Vurun lan bana.
Franco çekecek şimdi.
Oğlum ölümsüzlük bugu buldum.
Şu kuleye vur, kuleye vur. Kuleye vur. Ya geri zekalı ya.
Heh be.
Geber anasını satayım, geber. Yediğin işte bok olsun. Ne biçim beddua artık.
Bunları alıyorsun, tekrardan satıyorsun. Ölümsüzlük bugu.
Oğlum sen salak mısın lan?
Evet.
Bitirin şu maçı. Ağzına sıçtım.
Oğlum ya bitirmeyin ya. Ne güzel daha ölmek istiyordum ben.
Ne bakıyorsun? Bak bir şey yaptıysan döverim ha. Harbi döverim seni. Hesap zaten arkadaşlar bol var.
Tamam şimdi al bak hesabına.
Bir şey yapmamışsındır inşallah. Al işte baksana ya.
Neler?
VS'de bile oynayamıyor. Daha gerçekten oynayacak. Burun bile 7 kill vermiş. Bot da bile 7 kill oluyor, sen anlamıyorum. Arkadaşlar 75'te. Ağzına sıçayım. Kimi çıktın lan?
Oğlum vallahi çıkmadım.
Kimi çıktın söyle şimdi. Bir şey yapmayacağım söyle.
Birini çıkmadım. Oğlum şunu küçült bari lan.
O. Sonra bak hangi kostüm aldım.
Bak ne yaptım sana biliyor musun?
Bak hangi kostüm aldım bakacağım.
Bak bekle bekle ben gösteririm.
Ta çoğalmış tamam aferin. Bir bok becermiş.
Bak kostüm aldım daha ne yapayım oğlum ya.
Benim çoğu kostümüm var.
Yo.
Babayı yok. Bak. Ağzına sıçayım ben böyle işin ya.
Oğlum. Bekle lan.
Keşke bu olsa ama.
Bunu aldım işte daha ne istiyorsun? Yok bu değil.
Ya bunu al ne?
Bu değil bu değil. Bak hip hop düşkününü aldım sana.
Hadi eyvallah. Bir bok becerdim bari. Neyse istiyorum da zaten.
Sonra bak ne yaptım sana biliyor musun?
Odet mi aldın lan? Yok almamış.
Hayır oğlum.
Onu ben dün almıştım.
Bu arada ben sana kışkırtma çektim.
İşsiz misin lan sen? İkinci oldu bu. Enes'le yaptınız.
İstedim.
Bu kim lan? Ananı satayım. <laughs> Oh.
Oğlum mal ya. Oğlum videodayız. Çek git sapık ya.
Bakayım.
Ertuğrul.
Bu ne lan? Ağzına sıçayım.
Ne?
Ben dünyanın en kötü oyuncusuyum.
Öylesin. Ya. Şerefsiz ya. Değiştir ya. Bu arada parana bak.
Efe tam bir
<laughs> Bir.
<laughs> O kadar değil neyse tamam.
Oğlum hadi ya bırak. Bırak bırak bırak.
Paraya bir şey yapmamışsındır inşallah. Ne yaptın lan? Biletler yok.
Hayır oğlum bilet. He say çekilişte harcadım. 20 tane vardı zaten. Bir şey.
Keriye kullanıyorsun. Ağzına sıçayım seni. 7 günlük bu.
Hayır günlük oğlum. 7 günlük kullanmadığımı dua et.
Babayı.
Günlük 6 tane kullandım işte. Daha ne istiyorsun?
Senin götünü sikeyim ben. Konuşturuyor beni ya.
Neyse video bu kadar olsun.
Kafanı sikeyim senin lan.
Boğacağım ben bunu. Benden alamazsınız.
Parayla ne harcadın?
Parayla ne yaptım biliyor musun? En sevdiğim bir şey yaptım. Ver bak. Ne yaptım sence?
Bana mı aldın?
Amblem mi verdin?
Evet.
Lan gerizekalı, zaten tozum yok. Nişancıyı açacağım. Of salak çocuk ya.
Ne olsun işte, ne güzel bunları arttırırsın diye. Belki bu da gelir diye.
500 elmas ver, açacağım şimdi onu. Posta kesin zaten parasını ağzına sıçarım ben. Zaten parasını ben biriktirdim. Haberi bile yoktu arkadaşlar bunun.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Konuş.
Senin yapacağın işi de gücü de gerisini boş ver. Hadi eyvallah.
Neyse video bu kadar arkadaşlar. Daha çok kışkırtma istiyorsanız bu videoya 20 like gelirse tekrardan kışkırtma.
20 like gelirse var ya arkadaşlar, bunu çok kötü bir kışkırtma yaparım ben. Hesabını silerim.
Ben yapacağım.
Brawl'a dokunmadın değil mi?
Hayır, onu sakın yapma. Bravo, dokunmadım mobil.
Brawl'a dokunmadın değil mi? Tamam.
Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.